Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, borsada yaklaşık %1'e yakın bir düşüşle devam ediyor. Özellikle Bank of ve HSBC'nin satışları önderliğinde düşüşler devam ediyor. BIST 30 hisselerinde birazcık daha düşüşler daha derin, daha belirgin. Yan tahtalarda birazcık daha iyi durumda olanlar var. Ancak daha kötü durumda olanlar da var. Mesela Seranit taban yaptı. Şöyle gün içerisinde aracı kurum işlem hacmine bakacak olursak en çok alan kurum bugün Garanti 812 milyonluk alım var. TEB'in 717 milyon, İş Bankası'nın 515 milyonluk satışları var. Şimdi Bank of tarafına baktığımızda 3.6 milyar muazzam bir satış. Gerçekten tek başına bir kurum endeksin neredeyse %50'den fazlasını tek başına satıyor. Yapı Kredi 650 milyon, Ziraat 420 milyon, HSBC'de 250 milyon. HSBC'de Bank of satarsa ben niye satmayayım demiş resmen. Şimdi baktığımızda halka arz hisselerine Destek Finans Faktoring'de 86 milyon 475 bin lot var tavanda. 62.45'e kadar 86 milyon 492 bin lotta alış yazılmış. Bugünkü işlem hacmi 2 milyon 498 bin lot satılmış sadece. 156 milyonlukta işlem hacmi var. Biz Destek Finans Faktörü'nde nasıl yükseldiğini, burada Tera tarafın, Tera portföyün nasıl lotları aldığını göstermiştik aslında. Bugün de alan taraf Tera 650 bin lot almış. Info 348 bin lot. Deniz 270 bin lot almış. Satan ise İş Bankası 633 bin lot. Halk Bankası 577 bin lot. Vakıf'ta 344 bin lot satmış burada. Bigen tarafına bakalım. Bigen'de 12.89. 13.10'dan döndü Bigen. Onu da söyleyelim. 7.1 milyon lot alıcılı, 4.6 milyon lot satıcılı. Tacirler 3 milyondan fazla lot almış. Yapı Kredi 620 bin lot almış. Satan Gedik 1.5 milyon. İş Bankası 884 bin lot. HSBC 800 bin lot satmış. Seranit Granit yani sabah taban yaptı. Şöyle göstermek istiyorum. Sabah aslında 17.70'i gördükten sonra saat 10.30'da 17.70'i görüyor. 10.55'te ise hisse taban. Gördüğünüz gibi tabanda da 14.5 milyon lot var. Garanti 3 milyon lot almış. Ziraat 1.2 milyon. Yapı Kredi 895 bin lot. Satan kim? A1 Kapital 4.6 milyon. Şeker 2.3. Info 1.8 milyon lot satmış. Seranit Granit bugün taban yaptı ama hisse de şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani şurada Aslında iyi de bir tavan serisi yaptı. Birinci, ikinci, üçüncü, yani 5, 4 tane tavan yaptı. 4 tavandan sonra bugün taban yaptı. Halka arzlarda ben Seranit Granit'in halka arzına girecek olan bir yatırımcının gayet de memnun olduğunu düşünüyorum. Mopaş tarafına bakalım. 1 milyon 150 bin lot alıcılı, 577 bin lot satıcılı. İş Bankası 340 bin lot almış. Gedik 320 bin lot, Bankof 310 bin lot satmış. Akfen İnşaat 708 bin lot alıcılı, 2.1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 400 bin lot almış. Ata'da 264 bin lot satmış. Gülermak 140'ın altına saldı. 1 milyon 185 bin lot alıcılı, 577 bin lot satıcılı. Halk Bankası 79 bin lot almış. İş Bankası 87 bin lot satmış. Ege Yapı'da bugün 15.84'e kadar yükselmişti. Orada da bir geri çekilme oldu. 635 bin lot alıcılı, 956 bin lot da satıcılı. Bankof 700 bin lot almış. Deniz'de 333 bin lot satmış Ege tarafında. Armada Gıda'ya bakalım. 160 bin lot alıcılı, 574 bin lot satıcılı. Global 275 bin lot alırken satan Vakıf 162 bin lot satmış. Sümer Varlık Yönetimi 540 bin lot alıcılı, 464 bin lot satıcılı. Bankof 100 bin lot almış. Satan da İş Bankası 53 bin lot satmış. Çağdaş Cam 260 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Oyak 130 bin lot almış. Ziraat 230 bin lot satmış. Şöyle bir hareketli olan hisselere bir bakalım. Altın Kılıç Gıda tavan yapmadı ama tavanda sadece 40 bin lota yakın bir lot var. 1 milyon 132 bin, 1 milyon 832 bin lot alıcılı. Yani 39 bin 171 lotta tavanda lot var sadece satışta bekleyen. Bankof 937 bin lot almış. Vakıf 375 bin lot satmış. Efor Çay'da %2,5'luk bir hareket var. Yani bunu da 70 liraya kadar götürdüler. Vallahi tahtacısına da helal olsun. 4.6 milyon lot alıcılı, 190 bin lot satıcılı. Ya 30 liralardan beri hep karanlık odada alışları falan izletiyordum sizlere. Global 1 milyon 350 bin lot alıcılı, satan Bulls 1 milyon lot satıcılı. Başka böyle göze çarpan var mı diye bakalım. Çok da öyle başka göze çarpan hisse yok. Evet. Halka arz hisselerine kapanışa doğru sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.